Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yapılışı oldukça kolay, güzel bir model yapalım beraber bugün sizlerle. Modelimin ilmek sayıları yedi ve yedinin katları artı dört ilmeğimiz olacak. üç numara şiş kullanacağım. İpim bebe yünlerimizden şöyle orta kalınlıkta bir ipimiz, güzel bir renk seçtim. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğundaki iplerimizden. Modelimi anlatabilmem için kısa bir ilmek attım. Lastik olarak da bir ters bir düz ördüm. Siz istediğiniz lastiğinizi örebilirsiniz. Örgümüzün ters yüzündeyim ve ters yüzünden modelimizi kuralım. kuralım. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Örgümüzün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim benden yana bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim ters, ters olarak ördüm. iki ilmeğim düz, düz olarak örüyorum. İpim benden yana tekrar beş tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki ilmeğim düz, beş ilmeğim, iki, üç, dört, beş ilmeğim ters, iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada iki tane ilmeğim ters, ters olarak örüyorum. beş tane düz ilmeğim var arkadaşlar burada. beş düz ilmeğimle bir ve iki ilmeğimin arkadan alarak yerlerini değiştiriyorum. Biri arkaya alıyorum, ikinciyi başa alıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum ayrı ayrı. Diğer üç ilmeğimi de düz ördüm. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Yine burada beş tane ilmeğimle iki ilmeğimin yerlerini arkadan girerek şöyle ikinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi sol şişime, tekrar ikinci sağ şişimdeki ilmeği de tekrar sol şişime aldım. İki ilmeğimi ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Diğer üç ilmeğimi de düz olarak ördüm. İki ilmeğim ters ters örüyorum. Burada yine beş tane düz ilmeğimizle yapıyoruz modelimizi. İkinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Arka taraftan girerek sağ şişime aldım. Öndeki ilmeğimi sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdeki ilmeği sol şişime takarak ilmeklerimi ayrı ayrı örüyorum düz olarak.
Diğer üç ilmeğimi de düz ördüm. İpim benden yana, iki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. üç tane model kurmuş olduk arkadaşlar. Daha modelimizin devamını yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. bir, iki, üç ilmeğimi ters ördüm. Burada şöyle göstereyim. Kaydırma yaptığımız ilmeğimizi arkadaşlar, şu ikinci ilmeğimizi örmeden sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi ters ördüm. beş tane ilmeğimiz vardı. üç tanesini ters ördüm. Kaydırma yaptığımız için ikinci ilmeği örmeden aldım. Birinci ilmeği ters ördüm. iki ilmeğim düz düz ördüm. İpim benden yana bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada kaydırma yaptığımız için buradaki ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Diğer ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğim düz düz olarak ördüm. üç ilmeğimi ters örüyorum. üç tane ilmeğimi ters ördüm. dördüncü ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. beşinci ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğim ters ters örüyorum. Baştaki ilmeğimi düz ördüm. Bu kaydırma yaptığım ilmeğimle yanındaki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi sol şişime aldım ve ikinci ilmeğimi tekrar sol şişime takarak iki ilmeğimi düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi de düz örerek beş tane ilmeğimi düz örmüş oldum. iki ilmeğim ters ters ördüm. Burada beş tane ilmeğimizin baştaki ilmeğini düz ördüm. Bu ikinci ilmeğimle üçüncü ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girerek ikinci, üçüncü ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğim pardon. Baştaki ilmeğimizi ördüğümüz için onu saymıyoruz. Yerlerini değiştirdim ve ilmeklerimi düz olarak ördüm. Buradaki iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İki tane ters ilmeğim. Baştaki ilmeğimi düz ördüm. Bir ve ikinci ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. İkinci ilmeği sağ şişime aldım. Birinci ilmeğimi sol şişime, tekrar sol şişime aldım. İkinci, ikinci ilmeğimi düz olarak örüyorum ilmeklerimi. İki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor arkadaşlar. Örgümüzün ters yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Burada bir, iki ilmeğimi ters ördüm. Şöyle göstereyim yine. Kaydırma yaptığımız ilmeğimizi, üçüncü ilmeğimizi örmeden aldım. Diğer iki ilmeğimi de ters ördüm. beş tane ters ilmeğimizi örmüş olduk. iki ilmeğim düz. bir, iki ilmeğimi ters ördüm. Buradaki üçüncü ilmeğimi göstermiştim az önce, örmeden alıyoruz. iki ilmeğim ters, ters örüyorum. iki ilmeğim düz, düz ördüm. bir, iki ilmeğim ters. Şöyle gördüğümüzde arkadaşlar üçüncü ilmeğimizi, kaydırma yaptığımız ilmeğimizi örmeden sağ şişime alıyorum. iki ilmeğim ters, tekrar iki ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bu beş tane ilmeğimizde bir, iki ilmeğimi düz ördüm. Bu üçüncü ilmeğimle dördüncü ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Dördüncü ilmeğimi sağ şişime aldım. Üçüncü ilmeğimi sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdekini sol şişime alarak iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son düz ilmeğimi de düz olarak ördüm. Arada iki tane ters ilmeğim var. Ters olarak ördüm. beş tane ilmeğimden iki tanesini düz olarak ördüm. üç ve dördün yerlerini değiştiriyorum. dördü sağ şişime aldım. üçü sol şişime aldım ve tekrar sol şiş, sağ şişimdeki ilmeğimi sol şişime takarak iki ilmeğimi düz olarak ördüm ve son ilmeğimi de düz ördüm. beş tane ilmeğimizi örmüş olduk. iki ilmeğim ters. Burada yine beş ilmeğimizin ikisini örüyorum. Düz olarak ördüm. üç ve dördün yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girerek sağ şişime dördüncü ilmeği aldım. üçüncü ilmeği de sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdekini de sol şişime alarak iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Son ilmeğimi de düz ördüm. iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmeğimi ters ördüm. Burada en sondaki birinci ters ilmeğimi ördüm. Kaydırma yaptığımız için şöyle göstereyim. İkinci ilmeğimi örmeden alıyorum ters yüzden. Diğer üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
iki ilmeğim düz düz örüyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. İkinci ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar üç ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki ilmeğim düz düz ördüm. Bir ilmeğim ters, diğer ilmeğimi ikinci ilmeğimi örmeden aldım. üç ilmeğim ters, iki ilmeğim düz ve kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümüzün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğim ters. bir, iki, üç ilmeğimi düz ördüm. Burada şimdi iki ilmeğim kaldı. iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Son beşinci ilmeğime sağ şişimi aldım. Dördüncü ilmeğim sol şişme. Tekrar sağ şişimdeki ilmeği sola takarak iki ilmeğimi düz olarak ördüm. iki ilmeğimi ters örüyorum. üç tane ilmeğimi düze ilme, düz ilmeğime geldiğimde üç ilmeğimi düz ördüm. Burada iki ilmeğimi yerlerini değiştireceğim. Sağ arkadan girerek beşinci ilmeği sağ şişime, dördüncü ilmeği de sol şişime alıyorum. Tekrar sağ şişimdeki ilmeği sol şişime aldım. iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. iki ilmeğim, evet, iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine beş tane düz ilmeğime geldiğimde üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Buradaki dört ile ve beşin yerlerini değiştiriyorum. beşi sağ şişime, dördü sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdekini sola takarak iki ilmeğimi düz örüyorum. Diğer ilmeğimin yönünü çevireyim. Evet, düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin son sırasında yapalım ters yüzünü. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğim düz, son ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmeğim ters. iki ilmeğim düz. Buradaki ilmeğimizin atlatmamız gerekecek arkadaşlar. Evet. Buradaki en son ilmeğimi örmeden aldım. Diğer dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
iki ilmeğim düz, birinci ilmeğimi örmeden aldım. dört ilmeğimi ters örüyorum. iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm, sıramı tamamladım. Evet, şöyle bir modelimizi yapmış olduk arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay ve de güzel. İkinci modelimizin de kurulumunu yapalım. İkinci modelimizin de iki sırasını gösterdiğimizde anlaşılır bir vaziyette olacak zaten arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi ters ördüm. Yine bir ve iki ilmeğimizin düz ilmeğimize geldiğimizde bir ve iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum. iki ilmeğimi, ikinci ilmeğimi sağ şişime, birinci ilmeği sol şişime aldım. Tekrar sağ şişimdeki ilmeği sol şişime taktım. Düz olarak örüyorum ilmeklerimi. Diğer üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir modelimizi bağlamış olduk. İkinci modelimizin kurulumunu yapıyoruz. iki ilmeğim ters ters olarak ördüm. Yine bir ve iki ilmeklerimizin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan sağ şişime ikinci ilmeği alıyorum. Önden birinci ilmeği de sol şişime aldım. Tekrar sol şişime alıyorum. İlmeklerimi tek tek örüyorum düz olarak. Diğer üç ilmeğimi de düz olarak örüyorum. iki ilmeğim ters. bir ve iki ilmeğimizin yerlerini değiştiriyorum. Tekrar iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Diğer üç ilmeğimi de düz örüyorum. iki ilmeğim ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Örgümü çeviriyorum. İkinci sırasındayım örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. bir, iki, üç ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada kaydırdığımız ilmeğimiz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kaydırdığımız ilmeğimiz ikinci ilmeğimizi örmeden sağ şişime aldım. Bir tane ters, iki düz, üç ters. Buradaki ikinci ilmeğimi örmeden aldım. Birinci ilmeğimi de ters örüyorum. iki ilmeğim düz, üç ilmeğim ters. İkinci ilmeğimi kaydırmış olduğumuz ikinci ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. Birinci ilmeğimi ters ördüm. iki ilmeğim düz, kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir ve iki ilmeğimi ters ördüm. Burada baştaki ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi iki ve üçüncü ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. üçüncü ilmeğimi sağ şişime aldım arkadan girerek. İkinci ilmeğimi de yine sol şişime aldım. Diğer ilmeğimi de sol şişime alarak iki ilmeğimi de düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. iki ilmek ters, birinci ilmeğimi düz ördüm. beş tane düz ilmeğimizde baştaki ilmeğimi düz ördüm. iki ve üçün yerlerini değiştiriyorum. Tekrar şişime alıyorum ve iki ilmeğimi de düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi de düz örerek beş tane ilmeğimizi tamamlamış olduk. iki ilmeğimi ters ters ördüm. Baştaki ilmeğim düz. iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Arkadan girerek üçüncü ilmeğimi sağ şişime aldım. Öndeki ikinci ilmeğimi de sol şişime, tekrar sağ şişime geçirdi. Sol şişime alarak iki ilmeğimi ayrı ayrı düz örüyorum. Diğer iki ilmeğimi de düz ördüm. iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. Bir dahaki seferinde üç ve dördün yerini değiştiriyoruz. Tekrar arkada örmeden alıyoruz. Tekrar dört ve beşin yerlerini değiştirip arka taraftan ters üstten ördükten sonra ön yüzde modelimizi, üçüncü modelimizi kuruyoruz. Modelimiz çok kolay, çok da basit, kaydırmalı bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim. Evet, şöyle bu rengimle yaptım. Bu rengimle de güzel oldu. Ağır oldu arkadaşlar. Şöyle ters yüzünde göstereyim. Evet, bir modelimizin bitiminden sonra ikinci modelimizi kuruyoruz. Modelimizi sürekli kaydırıyoruz. Çok da kolay, çok da basit bir model. Bu örgümüzü de sizinle yapmıştık. Bir model. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde olsun, yakadan başlama hırkalarında, atkılarında, berelerinde, yetişkin yeleklerinde, süveterlerde, etol şallarda kullanabileceğimiz güzel, kolay yapımı oldukça da basit bir model anlatımı yaptım bugün sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.